Yalnız ev. Genç bir kadın olan Emily, sakin bir kasabada tek başına yaşayan biridir. Kasabada kış mevsimi hüküm sürmektedir ve sokaklar sessizdir. Emily'nin evi, kasabanın dışında, ormanda izole bir konumdadır. Bir akşam, Emily evinde tek başına otururken, elektrikler aniden kesilir. Korku içinde mumlarla odasını aydınlatır ve elektriklerin geri gelmesini bekler. Ancak, elektrikler bir türlü gelmez. Kızgın ve endişeli bir şekilde elindeki cep telefonunu çıkarır ve elektrik şirketini aramaya karar verir. Telefonunu açtığında ise şok edici bir şekilde telefon şebekesinin çekmediğini fark eder. Emily, rahatsızlıkla kapının kilidini kontrol eder. Tam o sırada, karanlık bir figürün gölgesini hızla pencerede geçerken görür. Kalbi hızla çarpmaya başlar ve içinde derin bir korku hissi uyanır. Paniğe kapılan Emily, evden kaçmak için dışarı çıkar. Ancak, evin etrafını saran ormanda dolaşmaya başladığında, korkunç bir farkındalıkla karşılaşır. Ormanda dolaşırken, aynı ağaçları, aynı meşe dallarını ve aynı karanlık patikaları sürekli olarak geçmektedir. Emily, ormanda kaybolmuştur. Hızla koşarak, ormanda çıkışı bulmaya çalışırken, peşinden tuhaf sesler gelmeye başlar. Önce hafif bir fısıltı, sonra gittikçe yükselen bir tıslama duyar. Gözlerini korkuyla etrafa diker ve karanlıkta beliren bir silüeti fark eder. Korkunç bir yaratık, ona doğru yaklaşmaktadır. Emily, son bir çırpınışta kaçmak için ormanda koşmaya devam ederken, bir anda yere düşer. Ayakları bir şeye takılmıştır ve düşüp bayılır. Gözlerini tekrar açtığında, kendisini bilinmeyen bir yerde, küçük bir bodrum katında bulur. Çaresizce etrafına bakarken, bodrumdaki eski eşyaların arasında bir günlük bulur. Günlüğü açıp okumaya başladığında, evin geçmişiyle ilgili ürkütücü bir hikayeyle karşılaşır. Günlükte, yıllar önce bu evde yaşayan bir ailenin, karanlık bir varlık tarafından hedef alındığı yazmaktadır. Varlık, eve musallat olmuş ve ailenin üyelerini birer birer avlamıştır. Günlükte son girdi ise, varlık hala burada, onu durdurmanın bir yolu yok. Kaç, kaçabildiğin kadar şeklindedir. Emily, panik içinde bodrum katındaki kapıyı zorlar, ancak kilitlidir. Tüm umutsuzluğa rağmen, belki de bu korkunç varlıktan kaçmak için bir yol bulabileceğini umarak, tırnaklarıyla toprağı kazmaya başlar. Ancak, ormanda dolaşan varlık, bodrum katına iner ve Emily'nin yaklaşan tehlikeyi hissetmesine neden olur. Emily hızla toprağı kazmaya devam ederken, karanlık varlık yaklaşır.
Son bir çabayla toprağı kazarak kendini dışarı çıkarır ve kaçmayı başarır. Emily, sonunda yardım bulur ve polis evine gelir. Ancak, geri döndüklerinde, evde hiçbir iz yoktur. Ne bodrum katı, ne de günlük bulunmaktadır. Emily, yaşadıklarının bir rüya mı yoksa gerçek mi olduğunu merak ederken, içindeki korku ve endişe hiçbir zaman silinmez. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.